Birisi diyor ki ben İbrahim bin Ethem ile bir arkadaşlık ettim. Onunla beraber yolculukta bulundum. Onunla arkadaşlık ettim. Epey bir vaktim onunla geçti. Ve günlerden bir gün İbrahim bin Ethem Hazretlerine dedim ki, efendim ben bunca zamandır sizinle beraberim. Epey sizinle arkadaşlık ettim, dostluk ettim de acaba benim bir kusurumu, bir ayıbımı gördünüz mü? Gördüyseniz söyleyin de düzelteyim der. Hazret, Hazret ne demek? Hazret bereketi hazır olan, sevenlerinin gönlünde himmeti daim olan anlamında tasavvufta kullanılan bir terimdir Hazret. Efendi anlamına da gelir tabii ki lügat anlamlarında ama ben Hazret lafzını daha çok sohbetlerimde Hazret derken tasarrufu, himmeti daim olan anlamında hep kullanırım ben. Hazret yaman bakar böyle arkadaşına, böyle yani çok böyle yaman bakmış. Der ki sen beni ne zannettin diyor. Ben yanımdaki arkadaşlarıma, ben yanımdaki dostlarıma bakarken kusur bulma, ayıp bulma nazarıyla mı baktığımı zannettin sen? Ben senin hiçbir zaman kusurlarını, ayıplarını aramaya çalışmadım. Git ayıbını başkasından ara. Git ayıbını başkasına sor kardeşim. Benim yanıma geldiğinde ben beni seven, benimle beraber olmayı seven bir dostum benim yanıma gelmiş diye hep baktım. Bakarken başka hiçbir nazarla sana bakmadım. Çok öğrenmek istiyorsan ayıplarını git başkasına sor kardeşim diyecek. Allah bize de böyle olmayı nasip eylesin. İbrahim bin Ethem gibi <laughs> arkadaşlarına, dostlarına rahmet nazarıyla, şefkat nazarıyla, güzellik nazarıyla bakabilmeyi nasip eylesin. Elbette ki insanın ahlakı güzel olacak ki böyle olabilsin tabii ki.